Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda motor temizleme göstereceğiz. Motor temizleme yaparken arkadaşlar nelere dikkat etmeliyiz? Onları kısaca size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda mesela en önemli yerler neresi? Mesela ne yapmamız lazım motor temizleme yapma aşamasında? Nelere dikkat etmeliyiz? Hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada motor beyni var. Şurada. Motor beynine fazla spreyi sıkmayacağız. Ben şöyle bir Brüt marka sprey aldım. Motor temizleme spreyi. Siz hangisini alabilirse alırsınız alın. Fark etmez sizin hangisini tercih ederseniz. Farklı farklı markalarda motor temizleyici ürünler var. Şimdiki arkadaşlar şimdi malum Türkiye'de Fiat kullanıcısı bayağı çok, yani bayağı aşırı derecede çok. Çünkü 2019'da birinci satış sıralamasında birinci çıktı. Yani Fiat grubu. Yani Türkiye'de azımsanmayacak şekilde Fiat kullanıcısı var. Ve hala da alıyorlar. Ben şuna diyorum arkadaşlar, halkın arabası, halkın arabası diye olarak adlandırıyorum bu arabayı. Bu Fiat arabalar, Fiat arabaların 1.6'sı var, bir e-Torque'u var, dizeli var. Yani şu an yenileri çıkıyor. Şu an yenilerinde arkadaşlar yani sıra bulamıyor millet. O derece. Şimdi arkadaşlar malum yazlığa gidiyoruz. Mesela yazın mesela tozlu bir yere gidiyoruz. Yazın mesela dağa taşa gidiyoruz. Köye gidiyoruz mesela. Ama o zaman köyde dönüş yapıyoruz. Geldiğimizde mesela arabanın içi tüm toz almış ya da toz olmuş. Tozlu bir yerden geçmiş ya da tozlu mesela köyde diyelim bir ay iki ay kalmışızdır. Toz toprağın içinde, tarlanın içinde gezmişizdir mesela. Çünkü bu arabalar tarlaya bile girer yani. Şu alt mesafesi neredeyse cipe yakın. Onun için her yere girer bu arabalar. Yani çamurlu yola da girebilir. Her yere girebilir bu arabalar. Çünkü altı hiç sürtmez. Yüksek olduğu için. Dönüşte mesela arkadaşlar ne yapabiliriz? Motoru temizlemek isteyenler arkadaşlar. Önce bir silelim. Önce güzel bir bezle silelim. Şu güzel bezle bir sildikten sonra şöyle her tarafını detaylı bir şekilde silelim. Çünkü toz toprak spreyi sıktığımızda çamur akmasın. Çamur da iz yapar arkadaşlar. Sıktığımızda mesela şuraya sıktığımızda iz yapacak. O izler olmaması için, daha güzel görüntü olması için üstündeki tozlu toprağı alalım arkadaşlar. Ondan sonra sprey uygulamasını yapalım.
Evet arkadaşlar, şöyle uyguluyoruz. Şöyle uzaktan her tarafı alacak şekilde. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar su kalan yerleri, mesela çok fazla toplanan yerleri bezle alırsanız daha iyi olur. Leke olmasın diye. Evet arkadaşlar, şu an motorumuza uyguluyoruz. Evet arkadaşlar. Spreyimizi uyguladık. Gayet de güzel oldu. Şöyle motorun içini göstereyim size arkadaşlar. Gayet de temiz temizledi arkadaşlar. Gayet de güzel temizledi. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.